Hayırlı olsun Sarı Bey.
Sana diyor Saru. Hayırlı olsun diyor.
Yaz abi bir gelsene.
Duymadı herhalde.
Eyvallah sağ olasın Çaça.
Tamam.
Belki duydu da siklemedi Çaça.
Bir gelsene.
Ya sen ne biliyorsun, sen bir sus ya Allah aşkına. Bugün geldim, bugün farkında mısın?
Çok mu
Pek bir agresifsin sen.
Sıkıldım lan.
Sinirlendim, kafamın içi çok dolu şu an.
Allah partiden daha sıkıcı.
Toplanın çocuklar.
Eyvallah Çaça.
<laughs> Eyvallah bizden abi.
Evet. Özel konuları da hallettiğimize göre.
Ama ben şu oturanı vurayım mı?
Eyvallah kalk lan ayağa.
Buyur abi.
Ayağa kalk.
Kalksana lan, ne oturuyorsun?
Ne oldu?
Abi ben şu oturanı vurayım mı?
Ben müsaadenizi istiyorum. Şimdiden yeni dönem hepinize hayırlı olsun.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah.
Şu ön tarafı boşaltın da çıkış yapayım çocuklar.
Abi.
Ben de.
Bir konuşalım mı seninle?
Konuşacağız
Oğlum niye daralıyorsun?
Kafamın içi karışık. Dur hayır.
Kafanın içini sikeyim o zaman.
Alparslan bu muymuş?
Sen çok büyük bir linçin içine gireceksin.
Birazdan nasıl
Sağlam adamdır lan.
Haberin olsun ya.
Şş, hadi.
Ananı
Ananı sikeyim.
Ne oluyor? Abim.
Lan!
Dur.
Abi!
Alparslan
Çaça
açıl açıl yanma açıl.
Yaklaşmayın, patlayabilir.
Yakın durmayın, yakın durmayın.
Abim.
Yapma. Ara polisi ara. Ambulansı ara çabuk. Çaça.
Lan!
Arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Alparslan abi.
Toplanın toplanın, durmayın lan burada, durmayın durmayın. Alo.
Şş, yakın durmayın, yakın durmayın.
Abi nerede?
Ortada beklemeyin.
Bünyamin çabuk konum atacağım yere gel çabuk.
Evil.
Acil acil.
Sönüşünü izliyorum dur.
Yağız, Kate'i al Yağız. Abi gel arabaya geçelim abi.
Oğlum ne arabayı?
Oğlum.
Lan Yağız.
Ne oldu oğlum?
Abi çok açıktayız.
Ulan adamlar paramparça oldu lan.
Abi paramparça oldular. Burada durmamızın esprisi yok artık.
Mahir.
Yağız buraya gel.
Dur oğlum.
Lan Yağız'ı alın. Lan kendine gel lan. Alın şunu.
Dur oğlum.
Beyler boşaltın burayı beyler, hadi hadi hadi.
Yürü hadi. Yürü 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 yürü. Yürü. Çaça. Çaça gel kendine Çaça hadi. Çaça.
Miko.
Çaça gel kendine Çaça. Çaça.
Miko.
Hadi çık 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 çık. Polis gelecek oğlum, polis gelecek. Bu patlamaya kesin polis gelecek.
Bak kim o
Burada durmamızın hiçbir esprisi yok. Biliyorum.
İyi misin oğlum? Hayır.
Biliyorum oğlum, hepimize yardım etti.
Dağılın dağılın dağılın. Polis gelecek zaten birazdan.
Polis gelecek, dağılın.
Bahattin dağılın. Çaça topla milleti.
Asım abi, Asım abi çıkalım.
Asım, Yürü, yürü.
Al Mahir'i al.
Sonra geliriz, dağılın.
Al Mahir'i.
Paramparça oldu.
Hadi oğlum hadi.
Dağılın.
Gel
Hadi gidelim.
Siktir lan, lan siktir lan.
Yürü oğlum. Oğlum yürü. Yürü.
Hadi hadi dağılın.
Sen de yürü. Fatih Çaça'yı al. Hadi. Bu geleceğiz oğlum, geleceğiz. Şimdi değil. Çaça.
Hadi Yaz.
Oğlum Alparslan abi.
Çaça.
Hadi oğlum.
Fatih hadi,
Geleceğiz oğlum dur. Hadi.
Yaz hadi oğlum.
Fatih.
Hadi polisler gelecek hadi. Çaça Asım hadi.
Fatih hadi oğlum hadi. Fatih.
Yok yok. Canı bekleyin, canı bekleyin.
Sikeyim ya.
Can'a kim söyleyecek?
Can.
Can geldi.
Ananı.
Tamam ne oluyor oğlum?
Gitme ileri gitme gitme.
Ne demek ne oluyor?
Evil arabaya atlayın Evil çabuk.
Gidiyorum.
Hadi sallan. Ama yoksa motorla falan ilgili bir şey mi yaptılar? Kim yapmış olabilir oğlum?
Abi ya zamanlamadır.
Bunu bulmamız lazım.
Bilmiyorum. Evil var mı lan tanıdık senin patlayıcı yapan filan?
Zamanlama değil, uzaktan izliyorlardır.
Lan menzil çok geniş zaten, nasıl yapacaklar onu?
O kadar da yakında olmasına gerek yok Altan. Telefonla arıyor.
Lan sikeyim.
Karşı dağdan izliyordur amına koyayım.
Kalk lan Miko kalk, sana bir bakayım.
Bende bir şey yok oğlum, bende bir şey yok.
Sikiyim.
Kayra içeri gel Kayra.
Böyle arayı açtık, aradan geçti. Bum.
Dışarıyı kontrol ediyordum.
10 saniye, 10 saniye.
Tamam, bu ne demek biliyor musun? Miko.
Derdi, ya derdi onunla ya zamanlama hatası.
Yok, dümdüz derdi onunla demek.
Ne yaptınız?
Bunun tek özeti var. Şehre Alparslan'dan güçlü biriymiş.
Lan ne bileyim, bir konuşma yaptı dedi, kasinoyu Saruhanlara veriyorum.
Oğlum adam paramparça oldu lan, paramparça.
Oğlum kol bacak uçtu havaya amına koyayım.
Sikiyim, ben de şoka girdim, arabayı söndürmeye çalışıyorum.
Üfleyerek mi lan?
Yangın tüpü aldım kenardan.
Kim nerede? Ulan yok oğlum, babama araba patladı. Evet, üçü de içindeydi. Açılın dedi, biz gidiyoruz dedi.
Ya.
Mert, Numan, baba hepsi patladı.
Oğlum hala kafamı toparlayamıyorum Miko.
Abi yani Evil'ın dediği doğru.
Ne diyor Evil?
Şehre Alparslan'dan büyük biri geldi.
Ha.
Şehre Alparslan'dan büyük biri mi geldi?
Yani yoksa nasıl olacak diyor. Niye sadece onu alsın diyor orada hepimiz varken. O abi orada topumuzun şehirde ne kadar illegal varsa hepsini amına koyuyorlardı tek tuşla. Hepimiz gidiyorduk orada, hepimiz.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Ha?
Bunu düzgün yorumlamak gerekirse.
Oğlum, kanı yerde mi kalacak? Kim geldiyse geldiyse, kim belasını.
Düzgün yorumlamak gerekirse hepimizi patlatabilirlerdi.
Uçtu.
Ben de onu diyorum işte. Araba dibimizdeydi zaten amına koyayım.
E demek ki bizi patlatmak istemiyorlardı.
E ama belli ki gözdağı da vermek istiyor. Biz gidene kadar niye patlatmadı?
İşte gözdağını verdi zaten. Ben aldım onu.
Ya da bizim yanımızdan gittikten sonra patlatabilirdi. Tam önümüzde yaptı.
Evet. Tam önümüzde yaptı.
O siktir ya.
Partiden var mı haber lan Miko? Kimse bir şey demiş mi?
Vallahi Partide düzgün fotoğraflar paylaşılıyor, hala eğleniyorlar.
Polisler ne diye çıktı acaba?
Ama iki tane gördüm yanımızdan.
Siz çaktırmadan çağırsanıza sevdikleri.
Çıkıyorlar. 2, 1.
Biraz açılalım.
Az açın arayı. Bekleyin.
Dikkatli olun arkadaşlar. Tam havaya ateş etmeyin. Dönüp bize düşmesin.
Açın arayı.
Ebesinin şeyi.
Bütün şehrin ve bizim babamız için. 3 deyince.
3, 2, 1, başla.
1.
Bir de izleyeyim az buçuk şöyle. Şöyle bir de izleyeyim amına koyayım. Bir de izleyeyim. Ananı avradım.